Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Temu'dan yaptığım alışverişi paylaşıyorum. Temu'yu duymayan kalmadı diye düşünüyorum. Uygun ve farklı ürünleriyle dikkat çeken bir platform. Ben de çeyizim için birkaç ürün sipariş verdim. Sipariş sürecim nasıl geçti? Ürünler gerçekten fotoğraflardaki gibi mi? Kargo süresi beklentilerimi karşıladı mı? Ödeme ve gümrük aşamasında bir sorun yaşadım mı? Hepsini ama hepsini kargolarımı açarken tek tek anlatacağım. Sepetime eklediğim ilk ürün bu demlikti. Görünümü gerçekten çok güzel ve zarifti. Fotoğraflardaki gibi gelir mi gelmez mi çok merak ediyordum. Ancak sonuçtan fazlasıyla memnun kaldım. Paketleme oldukça güvenliydi. Cam olması nedeniyle biraz tedirgindim ama ürün hiçbir zarar görmeden elime ulaştı. Borosilikat cam olduğu için hem şık hem de sıcaklığa dayanıklı. Sap kısmı da doğal bambu ve tutuşu oldukça rahat. Direkt kaynar suyla temas etmesinde bir sorun bulunmuyor. Hacmi 900 milim, süzgeci de borosilikat malzemeden yapılmış. Yani bitki çayları için gayet kullanışlı. Bu görünümdeki çaydanlıklar genelde çok pahalı. O yüzden fiyatına göre kesinlikle çok kaliteli bir ürün. Aynı zamanda estetik mutfak ürünleri sevenler için de çok güzel bir tercih olabilir. İkinci ürünümüze geçelim. Ürünün içi patpatlı bir pakete konmuştu. Parçaları ve birleştirme malzemeleri ayrı ayrı konulmuştu. Ben şimdi birleştirmeyeceğim ama görünümüne bir bakalım. Şık, sade, güzel bir parça. Rulo peçetelerimi koymak için aldım. Ahşap görünümünü sevdiğim için bunu tercih ettim. Doğal bambu malzemesinden üretilmiş. 28 santim gibi bir boyu, 11 santim gibi de bir eni var. Mutfak, banyo gibi yerlerde kullanım için uygun. Ben çok beğendim. Üçüncü ürünümüz de banyoda ve makyaj masasında düzeni sağlamak isteyenler için harika bir seçenek. Üçlü şeffaf banyo kavanoz seti. Bu set ile pamuk, kulak çubuğu, diş ipi gibi malzemelerinizi hem şık hem de düzenli bir şekilde saklayabilirsiniz. Şeffaf tasarım sayesinde içindekileri kolayca görebilir, ahşap kapakları ile ise hem hijyen sağlayabilirsiniz hem de doğal ve estetik bir görünüm yakalayabilirsiniz. Ben bu ürünü de paketlemesini de çok beğendim. Severek kullanacağım bir ürün.
Açmaya devam ederken Temu deneyimimden bahsedeyim. Ben hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ürünleri beğendim, sepete ekledim, ödememi yaptım. Zaten daha sonrasında size ürünün her aşaması ile ilgili hem mail geliyor hem de uygulamadan takip edebiliyorsunuz. Ürünün havaalanına girişi, çıkışı, gümrük bilgilerinin oluşturulması gibi aklınıza gelecek her adım sizinle paylaşılıyor. Bu yüzden içiniz rahat olsun diyerek yeni kutu açılımına geçiyorum. Dördüncü ürünümüz yine bir peçetelik. Bu ürün çevre dostu bir ürün. El yapımı su zambağı ile dokunmuş. Bu yüzden evinizde doğal ve estetik bir hava katacağını düşünüyorum. Aynı zamanda sadece peçetelik olarak değil, kozmetik organizer olarak da değerlendirebileceğiniz bir ürün. Mutfakta, banyoda, oturma odasında ya da makyaj masanızda kullanabileceğiniz çok yönlü bir ürün. Malzemesini ve el yapımı olmasını çok beğendim diyerek bu ürünü de köşeye koyalım ve son ürünümüzü de açalım. Bu ürünün sağlam gelmesi açıkçası beni şaşırttı. Şeffaf bir poşete sarılıp gönderilmişti. Bu yüzden özensiz buldum. Ürün meyve ve ekmek sepeti olarak geçiyor. Ancak ben dekor olarak kullanmak için aldım. Bu ürün de el dokuma rattan malzeme ile üretilmiş. Ahşap sapları sayesinde kolay taşınabilir ve aynı zamanda belki servis tepsisi olarak da kullanılabilir. Hem fonksiyonel hem de estetik bir tasarıma sahip. Ben gerçekten çok beğendim. Son olarak ürünlere yakından bakalım. Ben hepsini çok beğendim. Hepsi beklediğim gibi geldi. Eğer siz de Temu'dan alışveriş yapmayı düşünüyorsanız yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum.